Arkadaşlar bakın 11. sorudayız. Yukarıdaki açıklama aslında bize diyor ki bakın buna göre diyor ki aşağıdaki şiirlerden hangisi haiku? Haiku'ya örnek gösterilemez. Haiku ile ilgili şunu söylüyor bize. Dizeler birbirini tamamlayacak. Bir ve ikinci dize birbiriyle ilgilidir. Üçüncü dizede bunları tamamlayan bir dizedir. Ve aslında belki de soruyu aslında çözmemizde bize en çok yardımcı olacak ipucu da bize diyor ki bakın arkadaşlar şurada çok önemli bir şey vardır. Onu size söyleyeyim. Hece sayıları ne diyor arkadaşlar? Hece sayıları eşittir diyor. Hece sayıları eşit olmayan şık bakın direktmen burada bakın şöyle tek tek heceleri bulduğumuzda hepsinin hece sayısı arkadaşlar eşit çıkıyor. Ama ve birinci ikinci arkadaşlar dize birbiriyle alakalı. Üçüncü dize arkadaşlar bunları tamamlayan dizelerdir baktığımızda. Ama D şıkkına baktığımızda bakın hece sayıları eşit değil arkadaşlar. Ve yukarıda anlatılan ifadelerle arkadaşlar çelişen bir durum vardır. Dolayısıyla bakın hece sayıları zaten eşit değildir. Ve bundan dolayı ne oluyor arkadaşlar? Yukarıdaki açıklamaya örnek olmaz arkadaşlar. D şıkkındaki ifadeler ne oluyor arkadaşlar? Hece sayılarının eşit olmaması sebebiyle arkadaşlar ne oluyor? Örnek olarak gösteremeyiz D şıkkındaki ifadeyi. Evet.